Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni bir ucuz fiyata oyuncu serimizin devam videosundayız arkadaşlar. Yorum yapan arkadaşlarımızınkiler üzerine gideceğiz. Zaten bunu da diğer videomuzda söylemiştik. Şimdi ilk önce arkadaşlar iki yüz milyona santrafor önerisi yapar mısın demiş bir tane kardeşimiz. Onun için bu video arkadaşlar. Tabi siz de iki yüz milyon max bütçemiz iki yüz milyon, iki yüz milyona kadar böyle en iyi forvetleri derledik. Sizin de forvet ihtiyacınız varsa mutlaka izleyin. Şimdi videoya geçmeden önce ben bir günlük paketimi açayım. Bu arada daha önceden bilenler bilir, e, günlük paketlerimizde bir La Liga'dan açalım istiyorum. Hani yüz bir yüz yedi, bu da yüz bir yüz yedi de belki La Liga'dan iyi isim gelir. Videoya yorum yapıp like atan arkadaşlarımız paket açtığında yüksek isimler geliyordu arkadaşlar. Bunu da bir deneyebilirsiniz eğer ki istiyorsanız. Çünkü çoğu kişi bu şekilde yüksek isimleri çıkartmıştı. Haydi bakalım yolumuza gidiyoruz. İspanya şaşmaz. Sol orta saha pek de işimizi görmez be. yüz ikilik pound da geldi. Pek de işimizi görmez. Yapacak bir şey yok. Biz şimdi videomuza geçelim. Gelelim şimdi pazara. Abi pazarda takip listemize geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir genel olarak en düşükten başlayalım. İlk isim Burkant. Burkant'a baktığımızda şu anda yüz elli yedi milyona yüz altılık kartını şu an mağazada satan yok ama bekleyebilirsin. Mağazada satan olursa yüz altılık kartını alabilirsin. yüz altı milyon, aman yüz elli sekiz milyona. Burada baktığımızda hızı yüz dokuz, hızlı bir isim, genç bir isim, sağ ayaklı, zayıf ayağı üç, o bir tık kötü. Şutu yüz on bir, pası kötü zaten santraforda pası pek daha ne yapacaksın zaten kaleye göreceğim, vuracağım. Fiziği güzel, doksan altı fiziği var, yüz sekiz driblingi var ve şutu da yüz on bir, gayet güzel yani. Bu fiyata yüz altı gen bir de alınabilecek isim, bitiricilik yüz on sekiz, şut gücü yüz on altı, gayet mantıklı yani mağazaya satı konulduğu an alınabilecek isimlerden bir tanesi. Bir diğer isim Crunch var. Crunch'ı şu yüzden böyle e, yani yüz yirmi yedi milyona bunun da mesela hatta iki yüz elli milyona yüz yedilik kart alınabilir. Şu an mağazada yok tabii ki de. Aynı şekilde beş yüz sayfaya var, sağ ayaklı. Şimdi Crush'ın şutu yüksek bir tık, yani yavaş isim Burkant'a göre, pası daha iyi. Ama dediğim gibi sadece hız bir tık geride, fiziği de daha iyi. Brandt'a baktığımızda bitiricilik yüz on yedi daha yüksek. Yani hem e, pas hem hız seviyorsanız Crouch olabilir Burkant yerine. Burkant da hızlı bir isim, gol odaklı bir isim. Evanilson'a baktığımızda Evanilson'da da şöyle bir iki yüz iki milyon. Ya bunlar şu an mağazada yok işte. Çoğu kişi mağazada yok. Yani yüz altılık kartını da aynı şekilde alınabilir. Ya Evanilson'un da şöyle baktığımızda hızlı bir isim. E, driblingi yüksek, bitiriciliği yüz on. Yani bitiricilik gayet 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 yüksek. yüz on bitiriciliği var. Uzaktan şut seksen üç, o biraz kötü. Santrafor açısından yine de yani uzaktan şut çekilir mi çekilir. Top sürmesi yüksek, top kontrolü yüksek. Yani bu adam da işte böyle hani orta sahaya gelir, top alır gider, golünü atar. Öyle bir tip.
Şimdi gelelim şuradan Kramaric'e. Kramaric'in yüz kırk milyona şu an yüz üçlük kartını alabiliyorsunuz. iki yüz milyona yüz altılık Kramaric alabiliyorsunuz. Şu an bir kişi satıyormuş. Onunla yapacak bir şey yok. Daha sonra ekleyen olur. Kramaric'in şutu ve driblingi çok fazla arkadaşlar. Yani özellikleri de görüyorsunuz altta sıralanmış. Hızı da yüksek, şutu da yüksek, bitiricilik gördüğünüz gibi yüz on dokuz, uzaktan şut yüz beş, şut gücü yüz on yedi, dribbling yüz on bir abi. Yani bir de bunun e, şut özelliği var. Bir de bunu şuta basacaksınız. Onu bir düşünün abi. Yani şu an Kramaric önerilerim arasından alınabilecek en iyi karttır abi. Kramaric bir de şu an mağazada satan var, alabilirsiniz. Kine'ye baktığımızda da yüz elli üç milyonu yüz altılık kartını alabilirsin ya da direkt yüz on sekiz milyonu yüz beşlik kartı şu an mağazada satan var. yüz on bir hız, yüz on iki şut, yüz altı dribbling, beşe dört zayıf ayağı var. Bitiricilik yüz on altı. Kine de efsane bir isim. Yani tam kadroya uyabilecek bir isim. Hızlanma ve üstünlük yüz on iki, yüz on gördüğünüz gibi şut gücü yüz on beş. Uzaktan şutu da iyi. Yani burada Keane ya da Kramaric'ten birini alabilirsiniz. Ama şu an ben Kramaric daha iyi. Şimdi Martinez'e baktığımızda Martinez'in de şöyle bir iki yüz otuz milyona diyebiliriz. yüz altılık kartı var, hala düşüşte. Hatta böyle bir yüz doksan bir milyona yüz beşlik kartını alabilirsin. Şutu yüksek. Martinez'in şutu ve driblingi yüksek. Fiziği de yüksek arkadaşlar. Bitiricilik yüz on yedi, şut gücü yüz on bir. Gördüğünüz gibi. Yani Martinez mi Kramaric mi şu an ben bir ikisi arasında kaldım ama beşe dört zayıf ayağı var bunun da. Kramaric'in zayıf ayağına da bir bakalım. beşe dört aynı şekilde. Yani ben Kramaric'teyim hala ya. Bir Kramaric alırdım. Şimdi Lokman'a baktığımızda yüz otuz dokuz milyona, yüz kırk milyona yüz altılık Lokman'ı alabilirsin. Lokman'ın çok hızlı, yani hızlı bir santrafor alıyorsan Lokman abi. En hızlısı şu an Lokman. yüz on dribbling var. yüz on iki hız var. Şu bitiricilikte yüz on altı, bitiricilikte çok yüksek hızın yanında. yüz on altı hızlanma, top sürme yüz altı, top kontrolü gördüğünüz gibi yüz on beş. Yani hani hem hız hem santrafor arıyorsan abi şu an direkt Lokman'ı çek buradan yüz kırk beşe. Son isim de Sanchez. Sanchez'de şöyle baktığımızda yani, e, iki yüz beş milyona falan yüz beşlik kart var. Hatta iki yüz yirmi yedi milyona yüz altılık var. Hızı yüksek, şutu da yüksek, sol ayaklı bir forvet arıyorsanız diye koydum bunu. yüz on beş bitiriciliği var. Bitiriciliği çok fazla. Şut gücü çok fazla. Onun dışında da şöyle dribling'e baktığımızda top sürmesi yüz on iki gayet iyi. Ama şu an mağazada satan yok. Yani direkt almak istiyorsan bence, e, buradan direkt Kramaric'i çekebilirsin ya da Lokman'ı çekebilirsin abi diyelim. Bu öneriyi de burada bitirelim. Siz de eksik bölgenizi yazın abi, bütçenizde gelir video. Görüşmek üzere.